Merhaba arkadaşlar. Bu iki çizimde size bir şey göstermek istiyorum. Ee, benzerlik faktörleri var ya. Hani bu gezegende yedi sekiz milyar insan var. Fakat birbirine benzeyen çok az, çok nadir. Tıpatıp benzeyen de yok gibi bir şey işte bu tek yumurta ikizlerini vesaireler saymazsak. Ee, bunun sebebini size anlatmaya çalışacağım. Bu basit bir çizim, çok detay yok. Bu arada bu kuru boya, koyu yerleri geçiyorum. Ee, bu Adele, bu da Rihanna. Yani birbirine çok benzemeyen iki yüz seçtim bilerek. Aslında hani Rihanna küçük gözüküyor Adele'e göre ama aslında bu gerçek oran, orantı diyeyim yani. Çünkü e, şu göz yuvarlağı var ya, şu mesafe. Tamam, bunu karalayacağım. Çünkü bunu eğitim amaçlı yaptım. Çok aman aman bir çizim değil. Şu, şununla çekeyim. Şu mesafe var ya, şu. Şurası diyelim ki bu kaç santim yaklaşık bir, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi santim. Bu da aynı şekilde şuradan şöyle yapayım. Bu da aynı şekilde yedi. Bu da yedi santim. Bu ikisini baz aldım, tamam mı? Şu mesafe olarak. Ee, diğerleri işte sapmayı bize gösteriyor. Tamam mı? Onu da şimdi size anlatacağım. Nasıl sapmalar? Mesela burun alt çizgisi. Bu burada aslında cetvelle yapsam daha iyi. Şöyle yapayım. Şu altı hizalıyorum ki buradaki sapmayı görmek için. Bak geldim. Adele'in burun ucu şurada. Şu, şu alttaki fazla bir çizgi oldu. Ee, şu üstteki. Bak şu farkı gördünüz mü?
Şu fark. İşte şu e, Rihanna'nın burnu yukarıda. Yani şuraya daha yakın. Şu hatta var ya. Şöyle yapayım. Şu mesafe. Şu göz ortasından çizersek. Bununki daha uzun. Bu bir benzerliği etkileyen bir faktör. Tamam mı? Ee, şu mesafe. Dudak dışı yarısı var ya şu. Bak bunda daha fazla. Bu da bir benzerliği etkileyen bir faktör. <coughs> Onun dışında kaş, e, ton falan bunlar çok etkilemez. Bir de şu burun kenar çizgisi var ya şu. Birazcık şöyle belli edeyim. Şunu da. Şu mesafe var ya şu. Şöyle çizin görmeniz için. Şu. Şunda da aynı şekilde. Şu mesafe var. Ölçelim hemen. Aslında ölçmeye gerek yok. Her şey ortada zaten de. Ee, şu bir, iki, bu üç santim. Buna bakalım. bir, iki, üç santimden biraz az. Şöyle ne diyeyim? iki nokta sekiz santim gibi. Şu genişlik de benzerliği etkiler. Tamam mı? Onun dışında benzerliği en çok etkileyen yerlerden <laughs> birini söyleyeceğim size. Alt dudak değil. Tamam mı? Şu üst dudağın orta birleşimleri var ya şu. Bir de şu. Gördünüz mü? Şu açıyı gördünüz mü? Şu V. Dudağın üst kısmındaki V'yi var ya şu. Bunda da şöyle. Bu açı benzerliği çok etkiler. Ee, şimdi hemen göstereyim hatta ben size. Birini birine benzetmeye çalışın dudaklarını. Ee, ya da değiştirmeye çalışın. Şimdi bunun dudağını değiştireceğim. Bak şöyle bir dudak gelirse. Şunu da biraz uzatayım. Şöyle yapayım. Şurada birazcık böyle harmoni karıştırmaya çalışayım.
Başka biri gibi oldu. Fark ettiniz mi? Üst dudakla biraz oynayınca değişik oldu. Başka biri oldu. Alt dudak o kadar fark etmez. Diyelim ki şuradan kesseydik şöyle, bu çok etkilemiyor. Şunu atsak bile çok etkilemiyor. Ama üst dudakla oynadığım zaman yani bu Adele değil artık. <laughs> Başka biri oldu. Onu söyleyeyim. Bunda da yapayım aynısını. Farklı bir şey yapalım bunda da. Ee, benzerliği etkileyecek. Şimdi zenci burnu var zaten Rihanna'da. Ee, bunu nasıl azaltalım? Şu genişliği azaltalım biraz. Şöyle yapalım. Şurayı gölgeyle kapatın. Yani farz edin ki orada gölge var. Şurayı var ya. Şunu da bir de şu burun ucunu gölgeyle kapatıyorum bu arada, tamam mı? Biraz değişti. Rihanna'yı Rihanna yapan burun ve dudak. Daha doğrusu üst dudak diyelim. Bak şurayı şöyle gelelim. Şurayı kaynaştırayım. Şunu da şöyle değişik bir e, dudak olsun bu arada. Şu üst çizgiyi şuraya alalım. Şu V'yi biraz açtık. Açıyı var ya. Bak başka bir oldu. Tamam mı? Bunları üzerinde göstermemin sebebi görmeniz. Yoksa ayrı ayrı çizerdim. Onu gösteririm bir şekilde. Şu dudak ayrımlarını biraz daha göstereyim. <laughs> İkisi de artık bambaşka bir oldu. Ee, benzerliği etkileyen yerleri göstermek istedim. Bu artık Adele değil. Bu da artık Rihanna değil. Bambaşka biri. Ee, doğru görmeye çalışın. Ben hep söylediğim o. Doğru, ezberci olmadan. Bak, dudak ne kadar değiştiriyor kişiyi, gördünüz mü? Bambaşka biri oldu. Ee, küçücük bir hareketle. Mesela şuradan geçiyordu. Normalde şöyleydi. Tamam mı? Şu azıcık bir şey benzerliği komple değiştirdi. İşte portre çizerken e, bu minicik şeyler çok önemli. E, o yüzden portre çizimi hani diğer çizimlere göre birazcık daha böyle e, dikkat istiyor. Ha, bir araba çizince bu kadar fark etmez. Kedi köpek çizince de bu kadar fark etmez. Ama insan yüzündeki e, bu detaylar çok önemli.